Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Bugün size Minecraft'ta bir on beş iki sürümünde nasıl kendi zırhınızı yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar, önceki videomda nasıl kendi item'ınızı yapabilirsiniz bunu göstermiştim. Hatta Galaxy Stone adlı bir item'dı bu. Bugün o item yanımızda olmayacak. Bugün size nasıl kendi zırhınızı yapabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Çok basit gözükse de şey çok karmaşık gözükse de aslında gerçekten çok basit. Hemen şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi modumuzu yapma işine girişelim. Arkadaşlar, size ben aşağıdan bir link vereceğim. Bunu, e, bu linkteki dosyaları indiriyorsunuz. Yalnız e, bu şu modumuzu yapmadan önce şunu söylemek isterim ki e, bu modlarımız, yani bu dosyalarımız Batuhan Çelik adlı kanala ait. E, bu dosyaları o kanaldan indirdim yani. Siz de dilerseniz gidip abone olabilirsiniz o kanala. Gerçekten güzel bir kanal. Şimdi ben size aşağıdan bir link vereceğim. Bu dosyaları hep indiriyorsunuz. Böyle kask falan var burada. Ve Creator'ımız da var. Bu Mac Creator'ı zaten önceki videomda göstermiştim. Ee, bunu da indirebilirsiniz önceki videomu izleyip. Tamam, şimdi Mac Creator'ımızı açalım. Açılsın. Evet, buradan New Workspace diyelim. Ve buradan modumuzun adını yazalım. Modumuzun adı mesela ne olsun? Boşluk zırh. Yani acayip saçma bir isim oldu ama boşluk zırh, yani aklıma başka isim gelmedi. Tamam, buradan direkt Create New Workspace diyelim. Şimdi bunu da kapatalım. Ee, bu burada yükleyecek. Bu yüklesin de hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu yüklendi. Şimdi sol, sol üstte Workspace var. Buna tıklıyoruz. Ve solda gördüğünüz gibi yazılar var. Bunların ikincisine tıklıyoruz. Yani ikinci yazıya tıklıyoruz. İkincisine tıkladığımız zaman buradan texture yükleyeceğiz. Bunun için burada Import Textures var. Buna tıklıyoruz ve Import Armor Texture var. Buna tıklıyoruz. Sonra buradan e, şu boşluklara texture yükleyeceğiz. İlkini yükleyelim. Şimdi sizin indirdiğiniz e, Iron Layer bir P N G dosyasını buluyoruz ve Open diyoruz. Şimdi açıldı. Şimdi ikincisini yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bulmakta zorlandım biraz. Şimdi Iron Layer iki P N G, bunu da açıyoruz. Ve böylece e, ikisi de gelmiş oluyor buraya. OK diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz, gördüğünüz gibi yüklendi ve ekranımız geldi. Şimdi buradan e, şu sol tarafta yazılar var. Buradan ikincisine tıklıyoruz. Ve burada Import Textures var. Buna tıklıyoruz. Sonra Import Armor Texture'a tıklıyoruz. Burada sizin indirdiğiniz Layer bir ve Layer iki dosyalarını buraya koyacağız. İlkini ben Layer bire yükleyeyim. Şu nerede o? Pardon, bu değil, bu. Heh. Bunu open diyelim. Sonra ikincisine de diğerini yükleyeceğiz. Yani yükledim ve open diyorum. Gördüğünüz gibi e, bizim ihtiyacımız olan dosyaların ikisi geldi. Şimdi ben bunun ilkini açayım. Ve burada sizin zırhınızın üstünü, yani chestplate'ini ve kaskını belirleyecek olan e, alan geldi. Ayrıca ayakkabılar da var sanırım. Şimdi bunu bir elinizle, yani şey kalemle tek tek boyamak var. Şöyle küp küp. Ya da şöyle şurada filters kısmında fırça simgesi var. Buna tıklıyoruz ve buradan bir tane boşluğa tıklıyoruz. Sonra burada renk var. Şuradaki üç noktaya tıklayalım ve orada e, biz, bize bir tane renk sayfası açıldı. Mesela ben zırhımızın ne renk olmasını istiyorum. Mesela morumsu bir şey olsun. Üstü, ayakkabısı ve chest plate'i. Şimdi recolor diyorum ve gördüğünüz gibi bu geldi. Şimdi bu böyle oldu. Bunu save this texture diyoruz. Sağ üst kısımda. Buna tıkladık. Tamam, artık bununla işimiz bitti. Şimdi ikincisi, bunu da açtık. Şimdi bu da pantolon arkadaşlar. Pantolon da mesela ne renk olsun? Onu mor yapmıştık. Bu da ne olsun mesela, şöyle yapalım. Ee, turkuaz olsun. Şöyle. Tabii siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şöyle recolor dedim ve bu da oldu. Tekrar save this texture diyorum. Ve bunu, bunu da kapatıyorum. Şimdi texture, textures for armor kısmına bunlar geldi. Şimdi tekrar import textures kısmına geliyoruz. Ve buradan import item textures'e tıklıyoruz. Şimdi burada sizin indirdiğiniz diğer dosyaları atacağız. Mesela ben şunların hepsini seçeyim. Bot, chestplate, e, kask ve pantolon. Bunların hepsini seçip open dedim. Gördüğünüz gibi bunlar da geldi. Şimdi bunları da boyayalım. Mesela ben bunları rastgele boyayacağım. Ee, bu envanterinizde gözükecek renk. Şöyle tekrar fırçayı aldım. Buraya koydum rengimi. Ne olsun mesela, yeşil olsun. Recolor dedim. Save this texture dedim. Bunu kapatabiliriz. Ondan sonra chestplate. Bunu da aynı şekilde.
Bu da ne olsun mesela, böyle turuncu olsun. Ten rengi gibi. Şöyle, tamam, bunu da save this texture dedim. Bunu da kapattım. Sonra kask. Kask ne, ne renk olsun kask mesela? Şöyle hoş bir renk olsun. Ne olsun? Açık mavi. Şöyle recolor dedim. Bu da geldi. Şimdi save this texture dedim. Ve son olarak pantolonum. Pantolonumda ne renk olsun? Bir saniye, şöyle fırçamı alayım. Pantolonumda hmm, şöyle yeşil mi olsun? Yok. Kırmızı olsun. Şöyle recolor dedim ve tekrar save this texture dedim. Şimdi ee, arkadaşlar texture'lerimizi e, yaptık. Şimdi en üstteki yazıya tıklıyoruz. Yani tekrar workspace kısmına geliyoruz. Buradan artı simgesine tıklayıp armor diyoruz. Armor'umuzun ne olsun mesela yine, ama bunu e, küçük harfle ve birleşik yazmanız lazım adını, yoksa olmaz. Boşluk e, zırhı. Zırhı ne ya, zırhı. Boşluk zırhı. Tekrar create new armor dedim. Ve böyle bir ekran geldi. Şimdi helmet, body yani chestplate, leggings yani pantolon, boot, boots yani ayakkabı. Şimdi buraya tasarladığımız kask falan bunları ekleyeceğiz. İlkine helmet. Tasarladığımız kaskı seçip select diyoruz. Body. E, tasarladığımız chestplate seçip select diyoruz. Leggings yani pantolon. Pantolonumuzu da seçtik. Son olarak botlar. Botumuzu da seçip select dedik ve oldu. Şimdi şu ayarları göstereceğim size. Şuradan Properties, buna tıklıyorsunuz. Ve şimdi burada nasıl zırhınızın nasıl görüneceğini seçeceksiniz. Burada Iron. Buna tıkladığınız zaman Iron'ınızın Iron gözükmesi lazım, yoksa gözükmüyorsa yanlış yapmışsınız demektir. Burada Iron seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle geldi. Şu e, hangi kısımda gözükeceği, yani zırhınızın combat kısmında görünsün. Sonuçta savaşacağız yani. Armor Equip Sound, bu işte mesela e, giydiğinizde nasıl bir ses gelsin mesela. Hmm, ben onu bulabilirsem. Bulabilir miyim onu? Ya işte şu olsun işte. İstediğinizi seçebilirsiniz. Sonra bu yani hmm, dayanıklılığı. Şu ayar dayanıklılığı. Mesela işte ne koyabilirsiniz? kırk yazabilirsiniz veya arttırayım ben elli yazayım. Bu zırhınızın gücü. Şimdi şu, şunu benim yaptığım gibi yapın. Tavsiye ederim. Şunu dört yapın. Şunu on yapın. Ondan sonra bunu da on yapın. Şunu da dört yapın.
Tamam. Şimdi e, Enchantability işte bu e, bu ne kadar yüksek olursa olsun böyle, yani ne kadar yüksek olursa o kadar büyü basabiliyorsunuz buna. Yani mesela ben bunu on beş yaparsam her türlü büyüyü basabilirim diye düşünüyorum. Yani bu ne kadar yüksek olursa e, o kadar iyi. Şunu ellemeyin. E, şunu da ellemeyin. Yani şu kısmı da ellemeyin. Şimdi triggers. Şimdi bunu e, önceki videomda söylemiştim. Ya söylemiş miydim hatırlamıyorum. Bu işte efekt vermek için. Yani efekt verecek size. Mesela body. Body'yi giydiğim zaman veya botu giydiğim zaman hemen create şey diyorum işte, konuşamadım. Neyse. Şimdi burada e, produce templates, buna tıklıyorsunuz ve ilkini çıkartıyorsunuz. İşte tamam, şimdi bunu çıkartıyorsunuz. Bu burada duruyor. Bundan sonra, pardon, bu yanlış yaptım. Tamam, bu böyle kaldı. Sonra buna tekrar tıklayıp ikincisine tıklıyorsunuz. İkincisi de gelecek. Tamam, şimdi bunu çıkartıyorsunuz ve çöpe atıyorsunuz. Ondan sonra bu, eğer hiçbir şey bilmiyorsanız kalsın. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız atın ama böyle bu konuda profesyonelseniz kalsın yani. Ben bunu atacağım çünkü çok şey bilmiyorum bu konuda. Tamam, şimdi add potion level. Bunu buraya koyuyoruz ve şöyle birleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar, şu potion level bu bir kalabilir. Şu e, yani size özellik verecek ya. Özellik ne kadar süre kalsın? Mesela altmış saniye iyi mi? Bence iyi. Ama böyle bir anlamı yok çünkü e, zaten zırhı giydiğiniz sürece kalacak bu özellik. Yani bunu ellemenize gerek yok. Burada e, ne tür bir özellik versin size, bunu seçiyorsunuz. Mesela hız mı versin? E, ondan sonra dayanıklılık mı versin? Güç mü versin? İşte e, görmezlik mi versin? E, gece görüşü mü versin? Ben şurada tüy düşüşünü bulabilir, bulabilir miyim ya? Zıplama gücü ya da zıplama gücü versin mesela. Tamam, bunu yaptım. Save mod element diyorum. Dedim. Ve tekrar save mod element diyeceğim. Dedim. Şimdi bu iki şey geldi. Şimdi bunlar geldi. Güzel. Eğer şunu tıklarsanız. Ha pardon, size şunu da göstereceğim. Artı simgesine tıklıyorsunuz. Recipe. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra buraya mesela ben kask için yapacağım. Kaskın nasıl yapıldığını göstereceğim size. Kask.
Recipe. Recipe diye yazılıyor değil mi? Evet. Kask recipe. Create new recipe diyorsunuz. Şimdi burada size nasıl yapıldığını göstereceğim. Mesela burada e, istediğiniz maddeyi ku- kullanabilirsiniz. Bu yapılışı. E, bakalım mesela hangi maddeden kullanalım? Bakıyorum. Mesela Ender incisinden yapabilirsiniz. Ben hangisinden yapsam? Evet, Ender incisinden yapayım. Şöyle koydum. Sonra tekrar geldim. Yani bunun yapılışını da bozmasanız iyi olur yani. Orijinal Minecraft'taki yapılış olsun. Yapılış şekli olsun. Şöyle tekrar geldim. Seçtim. Ondan sonra geldim. Tekrar seçtim. Ve geldim. Buradan tekrar seçtim. Evet, böyle oldu. Şimdi şu boşluğa tıklıyorsunuz. Custom Element. Buradan kaskı seçiyorsunuz. Çünkü biz kask için yaptık. Selected item. Ee, ve bununla işimiz bitti. Save mod element. Evet, şimdi her şeyimiz tamam. Şimdi hepsini bir kaydedelim. Masa üstüne. Yani şu workspace'e geldik. Buradan export the mod for, işte o yazıya tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz biraz. Evet, donate and export the mod. Buna tıklıyorsunuz. Şunu kapatalım. Şimdi masa üstüne kaydetsin. Adı ne olsun? Hmm, mesela boşluk e, modu. Boşluk modu olarak masa üstüne kaydetti. Ondan sonra şu boşluk zırhı. Bunu da boşluk zırhı olarak kaydedelim. Donate and export the mod. Buna tıklayalım. Bunu tekrar kapatalım. Sonra buna da e, boşluk mod zırhı yapalım. Kaydettim masa üstüne. En son olarak da şu e, normal şeyimizi, yani modumuzu yapalım. Ben biraz saçma isimlendirdim ama önemli olan modlarınızın çalışması. Evet, tekrar donate and export the mod dedim. Onu kapattım. Ve bu da ne olsun işte e, boşluk modu iki olsun. Yani acayip saçma isimlendirdim ama tekrar save dedim. Şimdi e, dosyalarımız geldi. Artık bununla işimiz yok. Şimdi arkadaşlar bakayım bu arada. Evet. Şimdi modlarımız oluştu. Şimdi bunları oyuna aktarmamız lazım. Buraya çalıştır yazalım. Ve buraya yüzde appdata. Şunu yazacağız arkadaşlar. Yüzde appdata. Tamam diyelim. Ve bize şöyle bir klasör açtı. Burada nokta Minecraft mods ve burada benim e, size gösterdiğim e, şey var.
Ee, yani benim kendi yaptığım zırh var. Zırh modu. Bunu sildim. Şimdi sizin yaptığınız bütün modları bunun içine atıyorsunuz. Evet, şimdi bu kadar. Bu arada e, ben bunu bir on beş ikide oynuyorum. Ayrıca bunu yapmak için de Forge gerekiyor. Forge'un nasıl indirildiğini de önceki mod yükleme videolarımdan bulabilirsiniz. Şimdi, evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şimdi geldi mi gelmedi mi hemen deneyelim, bir bakalım. Saldırı kısmını yüklemiştik. Tamam, burada yok yok. Evet, burada gördüğünüz gibi. Kaskımız, ayakkabımız, pantolonumuz ve chestplate'imiz. Boşluk zırhı body. Hemen bir giyelim, deneyelim. Evet, kaskımızı giydik. Pembe. Chestplate'imizi giydik, yine pembe. Pantolonumuzu giydik, yine pembe. Ve ayakkabımızı giy şey pembe değil, turkuaz. Ayakkabımızı giydik ve pembe oldu. Ayrıca size e, göstermiş olduğum şey de işe yaradı, işte ne derler. Ha, zıplama desteği de işe yaradı gördüğünüz gibi. Ayakkabıyı giydim, bana zıplama desteği verdi. Eğer ayakkabıyı çıkarırsam zıplama desteği kayboldu. Gördüğünüz gibi artık zıplayamıyorum. Eğer bunu giyersem zıplayabiliyorum ama gerçekten çok güzel. Şimdi ben hemen bir survival'a geçmek istiyorum. Şöyle game mode survival. Evet, şimdi bir deneyelim. Kaskımızı çıkardığımız zaman zırhlarımız hala full. E, göğsümüzü çıkardığımız zaman üç tık gitti. Pantolonumuzu çıkardığımız zaman sadece iki tık kaldı. Ve ayakkabımızı da çıkardığımız zaman zaten hiç armor giymemiş oluyoruz. Ama tek başına, tek başına ayakkabıyı bile giysek zıplama desteği geliyor. Gerçekten çok güzel aslında. Ben çok beğendim. Şimdi e, o zaman videoyu da burada kapatalım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.